Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu challenge videosu yapacağız.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kutuda ne var yapacağız. Bir tane kutuyu aldık. Yanlarını deldik. Ben e, Aysima'nın gözünü kapatıp e, şuradaki şöyle Aysima görmesin diye bu tarafına yastık koydum. Aysima'nın sepetine oyuncaklar, meyveler falan koydum. Bunları Aysima'nın gözünü, kap- gözünü kapatıp geleceğim. Buraya koyacağım. Aysima da, e, Aysima da bakmadan yandan ellerini uzatarak e, bunun ne olduğunu bilmeye çalışacak. Ama Aysima kendine doğru dursun şu kutu. Kutuyu oynatma. Kutunun arkasında kaybolmuşsun. Tamam mı? Hadi şimdi e, gözünü kapat. Gözünü kapat. Arkadaşlar. Ee, şunla başlayalım. Gözünü kapat Aysima. Gözünü kapat. Gözünü kapat.
Tamam.
Koydum. Hadi ellerini uzatıp bilmeye çalışabilirsin. Aç elini. Ne Aysima bu? Bakmayacaksın çıkartmadan.
Kral.
Bakalım.
Kral.
Doğru bildi. Kral. <laughs> Nereden bildin Aysima? <laughs> Ben bile şaşırdım.
Yeşili şapkasından büyük büyük.
<laughs> Büyüt büyüt. Büyüt büyüt şarkısın, şapkasından bilmişsin arkadaşlar. Şimdi Aysima gözünü kapat.
Tamam.
Bak bakma sakın. Ee, arkadaşlar. Evet. Evet bakabilirsin.
Tamam. Batman araba.
<laughs> Hadi canım. Doğru. Bak.
Evet. Şimdi şöyle çocuklarından.
Şunu koyalım. Gözünü kapat. Evet.
Limon.
Hadi. Bunu da bildin. Sana aferin. Ver. Limonu da bildi arkadaşlar. Hepsini biliyor. Ama biraz sonra bilemeyeceği şeyler var. Gözünü kapat.
Tamam.
Bir dakika Aysima. Elini uzatma. Arkadaşlar şu var. Şöyle Aysima'nın şeyi. Yani. Evet. Bakabilirsin.
Ama fazla ortaya koyma, ben orta elime yapayım.
Heh.
<laughs>
Doyint adam.
Aysima buna Doint diyor. İsmini Doint koydu.
Evet.
Şöyle araba sesi. Evet arkadaşlar şimdi ee, <laughs> bu gözünü kapat.
Hı.
Tamamdır.
Sadece şurada oluyorum. Dalım kapatmayayım da.
Tamam. Açabilirsin.
Muz.
<laughs> Bunu da bildin. Ver abiciğim.
Ben yemeyeyim.
Tamam, videodan sonra yersin. Gözünü kapat. Arkadaşlar. Şimdi şöyle götürelim. Şöyle koydum.
Nedir acaba? Silah.
Doğru bildin.
O küçük mermili altında aşağıya. Mermili. Öyle.
Hoppa. Şöyle ner.
Bilmişim ya.
Evet, son iki tane bir şeyimiz, iki tane e, nesnemiz kaldı. Gözünü kapat. Şimdi şunu da şöyle göz götürelim. Gözükmesin diye böyle götürüyorum ben şu an. Bıraktım hadi.
Allah'ım inşallah benim. Limon.
Bir şans daha. Bakma bakma. Hayır. Yanlış bildim. Ben bunu saymam. Limon dedin. Yanlış bildin. Aslında mandalinaydı. Yanlış. Aysima ee, şu kadar şeyi bildi. Bunu bilemedi. Sıra bunu bilebilecek mi? Basit bir şey.
Allah.
Bu son. Bu sonuncu. Sonra sen bana yapacaksın.
İnşallah benim.
Lan mandalina gözüktü yandan.
Elma.
Doğru. Ver.
Yeşil elma.
Hoppa. Evet. Sıra sen bana yap. Ben arkadaşlar videoyu durdurayım. Ayarlayayım kamerayı. Ben buraya geçeyim. Aysima yapsın. Evet. Şimdi ben geçiyorum.
Artık.
Aysima kameranın önünden çekil. Aysima'nın yerine nasıl sığacaksan. Hoppa. Hadi bakalım. Gözümü kapatayım mı?
Hı hı.
Şöyle yapayım.
Tamam.
Kameraya göster. Ondan sonra getir. Şuraya, şuraya koy. Oynatma kamerayı. Bir de konuşma abicim, tamam mı?
Bildim.
Duyabilirim ama yemin ederim ki duymadım. Aynı şekilde gitme Aysima. Kral.
<laughs>
Ben hepsini bilirim ki.
Doğru cevap.
Kapatıyorum gözümü. Hatta şunun arkasına dur şöyle.
Önünden çekil abicim.
Tamam.
Kameranın. Ee, şu uçlarından anladım. Limon.
Doğru cevap.
Al. Doğru cevap.
Gözlerini kapat. Şimdi bakalım. Arkadaşlar o da şey yapıyor. Dur baştan göstermemiştim arkadaşlar. Gözlerini.
Mandalina. Ben atacağım, çekil.
Doğru cevap.
Çekil, ben koyacağım.
Atamadım.
Atamadım. Allah. <laughs> Neyse ben alırım onu.
Hadi.
Arkadaşlar bu arada Nimet e, tabi yere atmadım yatakta.
Nerede hani?
Şurada Aysima. Aysima oynatma. Hadi getir. Hadi gözümü kapatıyorum. Kapattım. Kapattım.
Tamam.
Biraz bağır, tamam mı?
Tamam.
Muz mu? Elma. Al.
Doğru cevap.
Şöyle çıkartayım. Tamam mı? Muz.
Göstermedim bunu da.
Ya tamam gördüm artık. Muzmuş. Tamam.
Hadi kapat. Ya hadi gözlerini kapat.
Tamam mı?
Tamam.
Hatta şöyle yapayım. Silah.
Doğru cevap.
Biliyordum bunu. O yüzden çektim. Yoksa silah şey çekecek.
Ya yine ben yapacağım bunu. Yine ben.
Gördüm, gördüm ki. Sen niye gözünü kapat demedin? Değiştir bunu.
Ya. Ya yaptığım bir şey var. Aha, gözlerini kapat.
Hadi. Koydum. Batmobile.
Oo, rın rın. Hadi gözlerini kapat.
Kapatıyorum.
Tamam.
Şöyle bir şey. Tamam mı?
Tamam.
Tek elimle bileceğim. Yine aynısını koymuşsun. Aynısını koyma. Koyma aynısını.
Tamam. Gözlerini kapat.
Tamam mı?
Tamam.
Senin şu pembe şey.
<laughs>
Hadi yine ben yapsam.
Şimdi e, bulacağı şeyleri değiştireceğim arkadaşlar. Son tur Aysima ile olacak. Aysima yaptıktan sonra videomuzu bitireceğiz. Bu sefer farklı şeyler yapacağım. Yaptığımız şeyleri de yaptığımız şeyleri de sizlere göstereceğim. Şimdi videoyu durdurayım. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi e, yenilediğim şiz, e, şeyleri size göstereyim. Kalem kutusu, araba, mikrofon, My Pony, tarak, Aysima'nın. Aysima'nın yakında makyaj videosu da gelecek. Ve boyama videosu, onları da izlemeyi sakın unutmayın. Hadi yeniden koyayım onun içine. Aysima abicim gözlerini kapatır mısın?
Tamam.
Tamam. Tamam, ilk şeyle başlayalım. İlk şey şu olsun. Bakma, gördüm.
Ya gözüne batıyor.
Ba- bakma, sakın gözünü açma. Değiştiriyorum baktığı için. Şöyle bakmıyor şu an.
Baktığım şeye ondan sonra tekrardan koyabilirsin.
Şuraya al.
Nedir bu? Bir tane şöyle bir benim boyumu kitabım küçük.
Ee, ne? Boyama kitabı değil. Ya niye baktın? Elendin. Bir yanlışın var.
Ya.
Bunu bilemedin. Yapacak bir şey yok. Hiç ığınama. Diğerine hızlı bir şekilde geçiyoruz. Gözünü kapat. Gözünü kapat. Niye geliyorsun?
Dur gelmiyor.
Hadi. Hoppa.
Nerede bir şey? Hmm, bir tane sarışın mikrofon.
Aferin sana, ver.
Sarışın mikrofon, sarışın. Arkadaşlar şu an sarışın mikrofonu bildim.
Gözünü kapat.
Şu bir şey kadar.
Çekil, çekil. Ver.
Tarih abimin mavi kalem kutusu.
<laughs> Kimin olduğunu bir de rengi ne kadar söylüyor. Ee, gözünü kapat. Bir de onu oynatma.
Evet.
Arkadaşlar şu an neden oturmuyor? Ne diyor?
Evet. Hadi abicim. Başla. Uzat elini.
Benim oyuncak kırmızı çizgili koltuğum.
Hadi. Aferin sana. Benim oyuncak kırmızı çizgili koltuğum. Kapat gözünü.
Tamam.
Ben de bakmadan çekeceğim. Evet, bu geldi. Niye bakıyorsun? Baktın. Bak bir daha bakarsan diskalifiye olursun, tamam mı? Ortada.
Bu sesli, düdüklü ve dudak.
Aferin.
Öpücük dudağı.
Doğru. Gözünü kapat. Öf. Hadi başlayalım. Annemle babamla içeride bilgi yarışması oynuyordu. Ee, yenildik diyorlar. Hadi. Şöyle kapıyı kapatalım.
Pembe araba.
Doğru. Bunu da bildin. Hepsini biliyorsan neyi bilmeyeceksin?
Evet. Arkamızda bir
Gözünü kapat. Çok güzel. Aysima'nın hediye gelen. Hadi aç. Ve
tarak.
doğru.
Pembe tarak. Ayşe teyzem vermişti onu.
Aynen Ayşe teyzesi verdi. Kapat gözünü. Hadi. Hadi dön. Kutuyu kırdın. Aman yırttın. Bir şey olmaz hadi. Zaten bir kerelik kullanacaktık. Ne?
Hmm. Hmm. Pony.
Doğru.
Babamın Mes'ten aldığı pony.
Hadi gözünü kapat. Ne olduğunu da göstereyim ben.
Bu da Aysima'nın doğum gününde hediye geldi. Yasemin teyzesinden. Paris'ten. Dön. Bunu çok basit. Bunu bilirsin.
Çanta Yasemin teyzemin doğum gününden çanta geldi.
Bırak. Evet, doğru bildin. Hadi dön arkanı. Son bir tane bir şey kaldı zaten. Onu da hemen koyuyorum arkadaşlar. on beş dakika olmuş video.
Ve tarayı yapacağım yine ben.
Hadi dön arkanı abicim.
Döndüm.
Dön.
Döndüm.
Dönsene bu tarafa. <laughs>
Nerede?
Ve hadi bil.
Motor.
Doğru. Evet arkadaşlar, kapanışımızı Aysima yapsın. Evet Aysima.
Bye arkadaşlar. Bugün sizlerle bir yok. Bay bay, yorumlarımızı tıklamayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlarımızı izlemeyi unutmayın.
<laughs>
Bay bay. Kutu yarışması size.